Oğlum bu Rutkay'ın yeni teşkilatı gerçekten terör örgütü kurmak mı lan?
Türkiye bir daha oyuna gelmez abi.
O zaman korkulacak bir şey yok beyler. Hı?
Korkmayacağız ama gerekeni de yapacağız. Yalnız şu silah mevzusunu iyi hallettik ha. Bir de Hassar'ın mühimmat deposu patlayınca ben o zaman göreceğim onları.
Lan şu Rutkay var ya, işin içinde olmasaydı dizleri de tek kurşunla yolluyordun cehenneme ha. Vallahi.
O adamın kökünü kuruttu. O artık bir şey yapamaz.
Belli de olmaz. Ayık olmamız lazım.
Ne oluyor lan? Durun lan silahları. Ne oluyor lan Hamdi? Ah lan.
Cevher Başkan seni karargaha götürmemizi istedi.
Eyvallah kardeşim, geliyorum. Az önce ne oldu öyle ya?
Ya ne bileyim oğlum, ben de bu alışkanlık yaptı galiba.
Tabii sen dizleri öyle cart curt tokatlayınca o da bizi böyle saçlarımızı tarar gibi tarıyor. Ne yapalım, tırstık işte. Ama Hamdi çok tırstı.
Başkandan sonra sizi bulurum.
Hamdi. Hamdi çok canın çektiyse çıkayım dışarı. Birkaç şarjör boşaltayım üstüne. <laughs>
Başkanım, beni emretmişsiniz.
Hoş geldin koca ayak. Ne arıyorsun?
Beni iyi dinle. Adım Stefan Rilika. Senin gibi dağ ayısı değilim. Gerçek bir komutanım. O yüzden bana şaka yapma.
Gerçek komutan. Niye bu kadar gerginsin? Bu kadar gerginlik kuluç yapar. Kuluç da boyun fıtığı. Allah korusun.
Silahlar burada mı?
Burada. Rilika ineği. Boşuna geldim buraya kadar. Ben hallederdim.
Davut Bey böyle emretti. Her şey benim gözetimimde olacak.
Bu dizlerin sargısı senin yüzünden mi?
Ee, başkanım aramızda ufak bir sürtüşme yaşandı. Sonra nasıl olduysa o arada parmağı koptu. Kopmuş.
Muhtemelen birkaç dakika içinde bölgede büyük bir patlama gerçekleşecek.
Mühimmat havaya uçtuğu anda Rutkay seninle iletişime geçecektir.
İlk etapta benden şüphe duyacağını sanmıyorum ama yine de kafamda bazı soru işaretleri var.
Patlama sırasında Türkiye'de olduğunu hesaba katarsak...
Nereden bakarsak bakalım iyi plan bence.
Yine de karşımızdaki Rutkay. Her ihtimali hesaba katmamız gerekiyor.
Bomba!
Silahlar!
Kaç! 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 Ne oldu? Ne oldu öyle?
Kaç kaç kaç.
Şirketin yeni terör örgütü kurulamadan dağıldı.
Yalnız Sırp komutanla dizler hala hayatta.
Onlar da bize yeni bilgiler getirecektir. Operasyonun ilk aşaması başarıyla sonuçlanmıştır arkadaşlar.
Çok şükür başkanım.
Ne oldu şimdi?
Bilmiyorum. Mühimmatlardan biri patladı belli ki.
Mühimmatlardan biri patladı. Allah şimdi belamızı verdi. İki elimizle bir taşı doğrultamıyoruz.
Gitmemiz lazım. Türk askeri damlar birazdan.
Türk askerinden kaçsak ne olacak? Rutkay'dan nasıl kaçacağız? Nasıl hesap vereceğiz herife? Benim Türkiye'ye gitmem lazım.
Ne istiyorsan onu yap. Ben gidiyorum.
Uzay sonraki aşamaya geçiyoruz. Yeni örgütün merkez üssünün yerini öğrenmemiz lazım.
Affedersiniz başkanım, sonraki aşama derken benim diğer aşamaya dair bir bilgim yok.
Plan yapan bir tek siz değilsiniz evlat. Sen mühimmat deposunu tuzakladıktan sonra vardığımız ilk sonuç buydu. Bu silahları almaya birileri gelecek. Ama birileri de bu patlamadan sağ çıkacak.
Eğer sağ çıkanları izlersek...
Yılanın başını küçükken ezeriz.
Peki üst saldırısı ne zaman olacak başkanım?
Önce yer tespiti olacak, sonra üssü kurdukları bölgeye göre risk analizi gerçekleştirilecek.
Kaç adama, hangi silahlara ihtiyacımız var?
Yalnız mı yoksa silahlı kuvvetlerle ortak mı hareket edeceğiz? Bunların hepsi belirlenecek.
Siz ne zaman nasıl derseniz başkanım.
Sen yolu açtın, biz gerekeni yaptık. Aferin evlat.
Ne yaptınız? Alabildiniz mi silahları depodan?
Canımızı zor kurtardık. Adamların hepsi depoda geberip gitti.
Depoda geber... Canımı kurtar... Ne demek? Ne, ne diyorsun sen? Ne demek canınızı zor kurtardınız? Ne oldu orada?
Senin bu komutan bozuntusu mühimmat taşınma sırasında patladı diyor ama.
Patladı mı? Nasıl patladı?
Bence iş başka.
Ne demek başka? Ne diyorsun sen? Sakın bana Korkut deme gerizekalı. Anlat, ne oldu orada?
Tamam, Korkut demeyeceğim. Ama eninde sonunda benim lafıma geleceksin. Korkut değilse de o Hassar denilen adi herif yapmıştır. Bütün mühimmat havaya uçtu. Sesi ta Türkiye'den duyulmuştur.
Hepsi mi?
Hepsi. Adamlarla birlikte. Ben de şimdi yola çıktım, geliyorum.
Rutkay Bey! Rutkay Bey! Rutkay Bey!
Ne var? Rutkay Bey ne var?
Acil bir durum var.
Bu konakta bu kadar acil ne olabilir be?
Altay'ın annesi bir şeyler anlatmaya başladı.
Ne? Ne anlattı?
Siz duysanız daha iyi.